Sıra var. Öne olduğu için birer tane.
Selçuk Üniversitesi Turizm Fakültesi Birliği ile gelenek haline getirilen Çiğ Köfte Günü bu yılda büyük bir coşkuyla gerçekleştirildi.
Fakültemizin çok değerli emektarı İdris Bey'e.
Biz de şu sloganı verdik. 5 kilo değil, 50 kilo değil, 500 kilo hiç değil. Ne kadar söyledik abim?
5 ton.
5 ton çiğ köfteyi bugün bütün kampüste buluşturmayı hedefliyoruz.
İlgi yoğundu. Yüzlerce öğrenci üniversite kampüsündeki etkinliğe katıldı.
Bu tür faaliyetlerde birlik beraberliğimizi vurgulaması da zaten buradan belli olmuş oldu. Tüm Türkiye'de, hatta tüm dünyada olan bir firmayız. Bu tür etkinlikleri Türkiye'nin birçok üniversitesinde şu anda aklımda kalan sayı 56.
Basınımızın güzide mensupları ve burada varlık sebebimiz olan bizlerin emaneti çok sevgili öğrencilerimiz. Turizm Fakültesi Geleneksel Çiğ Köfte programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bu projeyi, bu süreci ben ilk çok kıymetli dostum, ahiretliğim Mustafa kardeşime söylediğimde, hocam öğrencilerimiz için ne gerekiyorsa yaparız dedi. Biz de şu sloganı verdik. 5 kilo değil, 50 kilo değil, 500 kilo hiç değil. Ne kadar söyledik abim?
5 ton.
5 ton çiğ köfteyi bugün bütün kampüste buluşturmayı hedefliyoruz.